Solarkun yazılımına yönelik bir başka eğitime hoş geldiniz. Bu videoda şekillerin belirli bölümlerini kesmeye olanak tanıyan cropping fonksiyonunu nasıl kullanacağını göstereceğim. Cropping fonksiyonu del node fonksiyonundan farklı olarak yalnızca bağlantı noktalarını değil, seçilen alanı tamamen keserek şeklin bir bölümünü kaldırmanızı sağlar. Kırpmak istediğiniz şekli seçin. Cropping fonksiyonuna tıklayın. Ardından seçilen şeklin tüm bağlantı noktaları görünür hale gelecektir. Sol mouse tuşuna tıklayıp basılı tutarak kırpmak istediğiniz alanı seçin. Seçimi tamamladıktan sonra boş bir alana sağ tıklayarak işlemi onaylayın. Seçtiğiniz bölüm tamamen kesilecek ve şekilden silinecektir. İşte bu kadar. Cropping fonksiyonunu kullanarak tasarımlarınızı istemediğiniz bölümleri nasıl kaldırabileceğinizi öğrendiniz. Daha fazla ipucu ve teknik için diğer eğitim videolarımıza göz atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.